Tamam. Haberleşiriz.
Görüşürüz.
Şimdi merhaba.
Ayhan. Oğlum nerelerdesin sen?
Yok, benim adım Akif. Ama arkadaşlar arasında da Özgür.
Lan oğlum kaç yaşına geldin hala dalga dümen peşindesin ha. Deniz'le Barış nerede? Geliyor mu onlar da?
Deniz'le Barış buraya mı geliyormuş? Onlar kim?
Abi, bunlar dün gece olay çıkaran arkadaşlar.
Lan ne arıyorsunuz siz yine burada?
Yakın zamanda başına bir kaza geldi, ara sıra aklı gidip geliyor. Kusura bakmayın şimdiden.
Sizi unutmak mümkün mü? Ne istiyorsunuz siz yine?
Aha geldi aklı.
Biz aslında bir şey danışacaktık da.
Danış.
Tam olarak nasıl oldu?
Ha. Güzel soru. Önce bu arkadaş yaptırmak istedi. Sonra siz ikiniz sabaha kadar didişip tartışmaya başlayınca...
Bir tanemin adını aha tam buraya böyle kalbimin üstüne kazıtacağım da nereye kazıtacağım? Yalnız çok fena orta yapıyorsun şu anda. Seni gebertirim.
Kes! Ay nerene kazıtırsa kazıt. Hiç umurum değil. Hop!
Canımı sıkma benim be ya.
Ya Almila'cığım bak lütfen öyle deme ya. Sen bunun gibi bir adamı bulmuşsun. Değil mi?
Gel canım benim.
Mua.
Oh.
Mua.
Hayırdır?
Hayır canım hayır, sen böyle sırtından aşağı boydan boya Şebnem yazdırabilir misin? Ha?
Aslında hiç düşünmedim ama.
Ya. Nerede düşüneceksin sen? Ayrıca bu uzun da tencere dibin kara, seninki benden kara.
Yalnız en sonunda laf bana geldi değil mi Şebnemciğim?
Sana geldik canım. Hey be, korkaklarda incek var.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Onun korkuyla hiçbir alakası yok şu an küçük hanım. <laughs>
Neyle alakası var canım?
Ya şu an dövme yaptırmak istiyor muyum onu bilmiyorum. Yani olay isim yazdırmak da değil. Senin ismini yazdırmak da değil. Aslında konunun tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Ben birçok şeyi bilmediğimi fark ettim şu an.
Kıvır canım kıvır.
Ya. Olay... Sus be! Ya olay düşünmekle alakalı tabii. Şşt, şşt, beni izleyin. Hazır mısınız? Soygun yapacağım. Eller yukarı! Eller yukarı! Eller yukarı! Bu bir soygundur. Yok lan, dövme yaptıracağım. <laughs>
Ya. Şaka. Şaka yaptık ya. Hoppa.
Önce bir konuşalım bakalım. Aklında var mı bir şey?
Duyun da utanın. Bir de erkeğim diyorsunuz. Utanın be.
O zaman bir dakika ya. Ben yazdırıyorum lan.
Sen yazdırırsan ben de yazdırırım.
Aa, bir dakika be, bir dakika. Hey, ne oldu demin yazdıramam diyordun. Emin değildin. Ne oldu?
Şimdi emin oldum belki.
Aa, oldu tamam oldu.
Abicim biz düşündük.
Duydum. Erkekler bu tarafa, kızlar bu tarafa, çabuk. Hadi. Hiçbir şey kurcalamayacaksınız. Boyalarla oynamak yok. Çay, kahve, alkol hiçbir şey yok. Telefonlarla oynamak yok. Anlaşıldı mı?
Çok sert. Tamam.
Ya.
Ya kardeşim, hadi biz yazdırmak istedik. Sen de yazdın. Ya niye yanlış yazıyorsun?
Ay ama bu kafayla üç seçeneği tutturması da bir başarı tabii, çok şükür.
Allah Allah. Ne yapayım? Sabaha kadar başında konuşup durdunuz. Kafam karıştı.
İyi de çıkmaz ki bu meret. Günaha girdim.
Ya lazerle çok iyi iş çıkarıyorlar. Sildiririz gider.
Olmaz, lazer yakar korkarım.
Bir dakika, bir dakika. Siz bunları kalıcı mı zannediyorsunuz?
Değil mi?
Gidici mi?
Niye ki?
En güzel soruyu siz sordunuz. Çıkar üstünü.
Dur bir dakika.
Ne oldu?
Acır mı?
Acır.
Emin miyiz?
Lan! Buraya şu kadarcık kızlar geliyor. Bellerine tribal miribal dövme yaptırıyorlar. Gıkları çıkmıyor. Koskocaman adamsın.
Ya. Sende de dövme var mı? <laughs> Var, hem de kocaman. Portre yapıyor musunuz?
Hayır. Portreye karşıyım ben. Ele yüze dövme yapılmasına da karşıyım. Gerçi ben isim yazılmasına da karşıyım ama sen şimdi bu ismi yazdıracaksın ya. 3-5 gün sonra gelip bu ismi sil, yerine Cemile yaz diye tutturacaksın, biliyorum ben.
Cemile kim be?
Ne bileyim ben Cemile kim?
Bağırmasana.
Cemile kim? Cemile kim Selim? Yemin ederim bak şu an gerçekten gebertirim ya.
Ya ne yaptın be?
Ya.
Ya hayatım adam sarhoş belli ki kafası güzel. Senin sıkıntı yaratacağın konu sarhoş halde bana dövme yapması.
Tabii. Cemile gider, sonra yerine Ayşegül gelir. Ayşegül gider, Gonca gelir. Gonca gider, Papatya gelir. Sonra Papatya gider, Ayşegül yine gelir. Ayşegül hep gelir çünkü. Neyse biz işimize bakalım.
Harbi çapkın herifmiş ya.
Duydunuz zilin sesini Selim Bey. Hadi bakalım. Vallahi ben sana yine aynı şeyi söyleyeceğim sevgilim. İstersen sen yine de yaptırma. La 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 la. Sevgilim ben sana yine aynı şeyi
Aşkım, ben senin kararlarına karışmam.
Aşkım.
Ama acele etmeyelim, acele etmeyelim.
Babam da mı Picasso'ydu, babam da mı Dali'ydi? Gel ablam gel, gel sanata gel.
Çıkar.
Kanar mı peki?
Kanar.
Bu buladım mı?
Özgürüm gitti Özgürüm. Kasam yetti oğlum, öksüz kaldı.
Neyse. Fazla uzatmayalım. Hal böyle olunca ben de size geçici dövme yapmak zorunda kaldım.
Senin bana olan aşkın bu kadar mı şişti?
Bu kadar ama ne alakası var? Adam anlattı. Sabaha kadar beni darlamış.
Yazıklar olsun.
Vallahi kusura bakma ben çok sevindim yani gidici olmasına. Kalıcı olsa kafayı yerdim.
Ay tamam yeter. Mevzuyu çözdüğümüze göre arkadaşlar asıl meseleye dönebilir miyiz acaba? Sevgili tatu artist sana bir sorum var.
Evet.
Biz dün buraya geldiğimizde yanımızda böyle uzun boylu, kır saçlı kır sakallı, tatlışko suratlı, 50 yaşlarında ismi Müfit olan bir adam var mıydı?
Hayır, hiç görmedim öyle birini. Siz onu en iyisi Yeşil Papağan'a sorun.
Kime?
Yeşil Papağan.
O nasıl bir hayvan ya?
Yeşil Papağan yav. Pavyon yav, Yeşil Papağan. Dün gece oradan geldiniz ya.
Aa, yok artık.
Daha neler, şaka mı canım, bu ne alakası var?
Kesin Özgür'ün başının altından çıktı bu. Başka bir şey olamaz.
İnşallah benim başımın altından çıkmıştır.
Yeter! Şimdi sevgili arkadaşım, bizim Yeşil Papağan'da ne işimiz varmış peki?
Allah Allah! Ne bileyim ben ne işiniz varmış? Gitmişsiniz işte.
Ya yeşil papağanı şimdi nereden bulacağız ya?
Ne bileyim ya, Aksaray Maksaray bakacağız işte, bir şekilde bulacağız o papağanı.
Özgür nerede?
Daha başlamadım bile.
Ne yapıyorsun sen burada acaba?
Dövme yaptırıyorum kuzum.
İstemez demedik mi?
Ya o isim her türlü bu ele kazanacak.
Ben kazıyacağım onu bir ara. Özgür hadi kalk abicim, işimiz var daha. Müfit abi bulacağız.
Madem işimiz var, o zaman kalkmam lazım yani. Kusura bakma kardeşim. Ama yoksa hayatta kalkmazdım ha. Yalnız ben hakkımı saklı tutuyorum, seni arayacağım.
Hadi abi hadi hadi.
Git hadi git. Sonra hallederiz.
Bak ya, korktuğumu sanıyorsan ben korkmadım, tamam mı? Ben onunla dişlerimi fırçalıyorum. Hadi gidiyoruz.
Git tabii git. Git. Hayat sana güzel. Oh ne ala. Karışanın görüşenin yok. Kimse bana sordu mu? Arkadaşım sen oğlun olsun istiyor musun diye. Sormadı. Sen git tabii. Oh ne rahat. Ben evde oturup akşama kadar bilgisayar oynamak istiyorum, tamam mı? Pijamalarımla evde yaşamak istiyorum. O pijamalar üstümde çürüsün istiyorum, anladın mı beni? Git tabii. Git. Hadi git.
Aynen çık.
Git tabii git.
Aynen çık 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 dedim sana. Çık. Abiciğim sana kolay gelsin.
Ayhan. Deniz'le Barış'a söyle arayı açmasınlar.
Açmasınlar. Açıyorlar hayvanlar. Ay, görüşürüz.
Git tabii.